Merhabalar. Birçok kişi mini vidalarla ilgili büyük bir korku sorunu yaşıyor. Önce takana kadar nasıl bir şey olacak? Acaba acıtacak mı? Beni delecekler. Kocaman bir vida belki canlanıyor gözünüzde. Mini vidalarımız küçücüktür. Takınca hastamız sakinleşse bile, çünkü yerleştirmek bir 5 dakikamızı bile almıyor. Takınca sakinleşsek bile bu sefer çıkartırken ne olacak? Acaba acıtacak mı diye düşünüyoruz. O nedenle gelin size vidaların çıkartılışını göstereyim. Şimdi hastamıza daha önce yerleştirmiş olduğumuz mini vidamız vardı. Sağ üst tarafta. Bu şekilde yerleştiriyoruz driver'ımızı. Biraz onun içeriden çıkarıldığını hissedeceksin İremciğim. Genelde son çıkma anında bir ufak diş eti sızlaması gibi bir şey hissediliyor. Şu anda İrem'i hiç uyuşturmadım. Fıs fıs bile sıkmadık. Değil mi İrem? İrem tabii ağız hijyeni çok iyi bir hastamız ama şu anda yüzünün bile değişmemesinde bunun da katkısı var. Çünkü diş etlerimiz kötü olursa eğer çıkan vida birazcık tam çıkma anında diken batması gibi canınızı yakabiliyor. Ama gördüğünüz gibi İrem'i hiç uyuşturmadım ve ağız hijyeni de iyi olduğu için hiçbir şey hissetmedi.